Bu dorseyi yaparken de Konya'daki bütün dorseci arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı hepsi aradılar ve hepsi birer parçalarını hediye etmek istediler. Ama biz bu yükü tek başımıza sırtlanmaya karar verdik ve verdik. Allah'ın izniyle teslimatımızı yaptık. Önce yaratıcımız olan Allah'ın izniyle, devletimizin gücüyle ve milletimizin birliğiyle bugünlere aşacağımıza inanıyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Bunda bir halk olarak, millet olarak, bir sanayici olarak elimizden gelen her şeyi yapmaya karar verdik. Ve başarmaya yani değil de böyle bir yarayı sarmak için bir acaba bir melem olabilir miyiz diye öyle bir şeye karar verdik.
İkinci gün yüklendik. İkinci gün akşam saat 5-6 gibi sularında yola çıktık. İş makinesi vardı. Sular vardı.
Üçüncü gün hangi şehrimize gittiniz?
Adıyaman Gölbaşı'na, Tokat'tan çık Adıyaman Gölbaşı'na istikametine gittik. Hekimhan denen ilçemizi geçtikten sonra depremden dolayı çatlaklar vardı. Yol düşmeleri vardı. Zaten ilk çatlağa düştüğümüz zaman tekerimizin ilki patladı. 100 kilometre kala. Daha sonra 70 kilometre kala da ikinci lastik patladı. Normal standartlarda bu aracın oraya o şekilde gitme şansı yoktu ama Rabbimin kerem izniyle, Rabbimin sayesinde Rabbim nasip etti. Biz de yardımları saatinde yerine ulaştırmış olduk.
Hangileri patlayanlar? Önemi var mı ya da?
Dorsemizin sağ en arka ve sağ ön lastik patladı. Tek lastik üzerinde gitmek zorunda kaldık. Dediğim gibi yani normal standartta baktığınız zaman bu aracın hiçbir şekilde oraya gitme şansı yoktu. Ama Rabbim kerem izniyle biz de yılmadık, yıkılmadık, pes etmedik. Bu sayede yardımları zamanında ve saatinde yerine yetiştirmiş olduk. Şimdi eğer bu işi yapan abilerimiz bilir, normal şartlarda insan hem canına hem malına kıyamaz. İlk lastik patladığı zaman artık bunun bir çaresine bakmak zorunda kalır. Çünkü bu arabanın üçüncü lastiğini patlattıktan sonra devrilme imkanı da vardı, yatma imkanı da vardı. Ama dediğimiz gibi orada böyle bir felaket yaşanmışken milli şuuru, milli bir duygusu olan her Türk vatandaşının yapabileceği şeylerdi. Biz de bunu yaptık. Çok güzel de tepkiler aldık. Öncelikle hepinizden çok teşekkür ediyorum. Tüm halkımızdan, tüm milletimizden, dünyanın her tarafından arayan yüce gönüllü Türk milletinden çok teşekkür ediyorum. Çok ilgi odağı olduk, çok arayan oldu, soran oldu. Hepsinden ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.